Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bağlılık ve itaat konusu Allah ve peygamber sevgisi imandandır. Ee, belki imanın ta kendisidir şeklinde açıklanabilir. Ee, bu konuyla ilgili Peygamber Efendimizin e, getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de e, şu ayeti biraz daha yakından e, anlamaya çalışalım isterseniz. Peygamber e, müminlere kendi nefislerinden önce gelir. Onun hanımları da onlara analarıdır. E, ayetlerinde özellikle Peygamber Efendimiz'e e, bağlılık, ona itaat vurgusu net bir şekilde efendim e, yapılmıştır. Yine Peygamber Efendimiz'in sizden biriniz beni annesinden, babasından, çoluk çocuğundan ve bütün insanlardan daha çok sevmedikçe iman etmiş olamaz. Hadis-i şerifinde e, Peygamber Efendimiz'e bağlılığı ve itaatı e, emretmektedir. O zaman itaat nedir sorusuna da hemen yakından bakacak olursak, itaat sözlükte boyun eğmek, birinin isteğine, emir ve yasağına isteyerek uymak anlamına gelir. Dini bir terim olarak ise Allah'a ve peygamberine ve onun emir ve yasaklarına isteyerek boyun eğmek anlamına gelmektedir. Aşağıdaki ayetlerin hangisinin konusu meali verilen ayetlerden farklıdır? Ee, ilgili ayetlerde e, Peygamber Efendimiz'e itaat e, vurgusu yapılmıştır. E, A, B, D ve E seçeneklerinde de aynı konu işlenilirken C şıkkında özellikle muhacir ve ensardan bahsedilmekte. Onların yolunda gidenlerin cennetle müjdelendiği vurgusu yapılmaktadır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak.